3. Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizde 7. sınıfların 8. ünitesinin konusu olan Using to infinitive of Purpose konusunu işleyeceğim. To mastarını sebep bildirmek için kullanacağız. Nedenini bildirmek için kullanacağız cümle içinde. O eylemi neden yaptığımızı belirteceğiz. Bunun için to mastarını kullanıyor olacağız. Purpose kelimesi burada amaç demek. Nerede kullanıyoruz? Where do we use? Nerede kullanıyoruz? To is used to answer the question why or what for, for what purpose. Yani demek istiyor ki to şu soruyu cevaplamak için kullanılır. Neden, ne için ve ne amaçla? Şimdi iki cümle var elimizde. Bu iki ayrı cümleyi tek bir cümle altına topluyor olacağız. Tek bir cümleyle anlatacağım. To mastarını kullanarak. Bakalım şimdi. Birinci cümlemiz I usually go to the cinema. Genellikle sinemaya giderim. İkinci cümle I watch a film. Şimdi diyeceğim ki film izlemek için genellikle sinemaya giderim cümlesini yapacağım. Bunu yapmak için ilk cümleyi aynen alıyorum. İkinci cümlenin ise sadece fiilini mastar halinde, yani yalın haliyle alıyorum. Başına to ekleyip cümlemi tamamlıyorum. Şu şekilde oluyor sonuç. I usually go to the cinema to watch a film. Bakalım şimdi yine örnekler üzerinden gidelim. Yine iki ayrı cümlem var. Mary went to the bakery. Mary fırına gitti. Geçmiş zamanda bir cümle. She bought some bread. Ekmek satın aldı. Şimdi diyeceğiz ki biz ekmek satın almak için fırına gitti. Şimdi bu cümleyi yapabilmem için ilk cümleyi aynen alıyorum. Mary went to the bakery. İkinci cümlemde ise bought fiilini görüyorum orada ama bought fiili fiilin ikinci hali gördüğünüz üzere, yani past tense'te ben bunu mastar haline almam lazım. Yani birinci haline almam gerekiyor. To'dan sonra kullanacağım. To'dan sonra hemen ne yapıyorum? Bought fiilini ilk mastar hali, yani yalın halini buy. O zaman to buy arkasını aynen yazıyorum. To buy some bread şeklinde. Diğer bir örnek. Peter goes to a cafe. He has a cup of coffee. Peter kafeye gider, bir fincan kahve içer. Şimdi diyeceğiz ki Peter Bir fincan kahve içmek için kafeye gider. Bu cümleyi yapabilmem için yine ilk cümleyi aynen yazıyorum. Peter goes to a cafe. Sonra to mastarımı koyuyorum. İkinci cümledeki fiilim hangisi? Bakıyorum. Have fiili ama orada tabii ki simple present tense, yani geniş zamanda he, she, it'te biz s takısını ilave ediyorduk. Onu kullanmıyorum. Hiçbir takı kullanmamam gerekiyor. Çünkü ne demiştim? Infinitive yani yalın halini kullanmam gerekiyor demiştim. O yüzden to have a cup of coffee şeklinde tamamlıyorum cümlemi. Şimdi burada yine örnekler üzerinden gidelim ve birlikte yapmaya çalışalım çocuklar. Şimdi bakalım, we meet at the new park. İlk cümlem. İkinci cümlem we play games with my friends. Ne diyor? Yeni bir parkta buluştuk. Diyor ki arkadaşlarımızla oyun oynadık. Arkadaşlarımızla oyun oynamak için yeni bir parka gittim diye yazacağım. Şimdi ben buradan yazmaya başlıyorum. Siz de bu arada düşünüyorsunuz değil mi? Ne yapacağım? Yapacağım şey neydi? Birinci cümleyi aynen yazmam gerekiyordu. We meet at the new park. Sonra şimdi ne yapacağım? İkinci cümlede direkt fiilden başlayacağım ve fiilin başına to mastarımı ekliyorum. To. Sonra ne var? Play games with my friends. Direkt burayı alıyorum. Şeklini tamamlıyorum. Şimdi ikinci cümleme bakalım. İkinci cümlemde diyorum ki Mary wakes up early at the weekend. İlk cümle bu. Ne diyor? Mary hafta sonları erken uyanır. She goes exercises, she does exercises at gym. Yani spor merkezinde, spor salonunda egzersiz yapar. Şimdi ben bu cümleyi yazıyor olacağım. Bakalım ne yapacağım şimdi yine. Evet, sesinizi duyuyorum. Diyorsunuz ki öğretmenim ilk cümleyi aynen yazıyorum. O zaman ben de bu şekilde yazıyorum. Mary wakes up early at the weekends.
Şimdi ne yapacağım? To mastarımı getireceğim. Ve arkasından ikinci cümleme bakıyorum. İkinci cümlemdeki fiilim ne? Orada görünen does var çocuklar. Does'ı almamam gerekiyor. Onun yalın hali neydi? Do. To do exercises. At gym şeklinde cümlemi tamamlıyorum. Şimdi geliyorum üçüncü cümleme. Burada I often take my sister to the amusement park. We have fun together. Ne yapıyorum yine? Yine burada yaptığım şey ne diyor? Sık sık kız kardeşimle Luna Park'a gideriz. İkinci cümle diyor ki we have fun together. Birlikte eğleniriz diyor. Şimdi aynen cümlemi yazıyorum burada da. İlk cümleyi yazdım. I often take my sister to the amusement park. Şimdi yine cümlemi tamamladıktan sonra to'yu ekledim. İkinci cümleyi ekleyeceğim. Aynı cümleme. İkinci cümlemin fiili ne? Have. To have fun together şeklinde cümlemi tamamlıyorum. Şimdi gel gelelim diğer alıştırmamıza. Diğer sayfama geldiğimde, evet, burada yine kitabınızdan bir alıntı var çocuklar. Kitabınızdan bir alıntı yaptım. Ders kitabınızdan alıntı burası. Şurayı bir sileceğim. Evet. Ders kitabınızdan aldığım görüntüde eşleme yapmanızı istiyor. Match and make sentences şeklinde bir görüntü var. Burada eşleme yapalım birlikte. I may go to the city hall. City hall neydi? Belediye binası. Diyor ki belediye binasına gidebilirim diyor. Ne için gidecek? Soruyu soruyorum hemen. Neden? Ne için gidecek? Sağ taraftan cevabı bulmaya çalışıyorum. Evet, D cevabını buluyorum. O zaman burası D olmalı. Çünkü diyor ki to attend the charity event, yani bir yardım etkinliğine katılmak için belediyeye gidiyorum.
I should go to the bakery. Burada ne diyor? Burada diyor ki fırına gitmeliyim diyor. Fırına gitmeliyim. Sağ tarafta cevabını bulmaya çalışıyorum. Eşlemeye çalışacağım. Cevabı bulmaya çalışıyorum. E cevabı bana en yakın cevap olarak göründü. Hemen buraya E diye eşlemeyi yapıyorum. Diyorum ki to attend, to buy, pardon, to buy some bread for breakfast şeklinde eşlememi yapıyorum. Yani biraz ekmek satın almak için, kahvaltı için ekmek satın almak için fırına gitmeliyim cevabı çıkıyor. I may go to the game store. Diyor ki oyun merkezine gidebilirim. Oyun mağazasına gidebilirim. Ne için gideceğim oyun mağazasına? Bu soruyu soruyorum hemen. Bakıyorum sağ tarafta hemen B'deki to buy a computer game for my son. Oğlum için bilgisayar oyunu satın almak için diye bir seçenek çıkıyor karşıma. Evet, B seçeneği olması gerekiyor bunun da. I can go to the cinema. Diğeri. Sinemaya gidebilirim. Sinemaya gidebilirim. Ne için gideceğim sinemaya? To watch my favorite movie. Yani favori filmimi izlemek için gidiyor olacağım. I should go to the chemist's. Niye gideceğim ben? Chemist dediğimiz neresiydi çocuklar? Eczane. Eczaneye gitmeliyim diyor. Should'la ifade etmiş. Melimalı ifadesi var. Ne için gideceğim? To buy a painkiller. Yani ağrı kesici satın almak için gidiyor olacağım. Burada da bunu işaretledim. Sonrasında diğer alıştırmama geçiyor olacağım. Evet. Burada yine bir eşleme görüyorum. Bu eşlemede de yine bir öncekine tekrar gelelim. Şurayı silelim. Evet. Bu eşlemede yine bakalım. She goes to the coffee shop. Bu da yine sizin kitabınızdan alınmış olan bir görüntü çocuklar. Kitabınızda aynı alıştırmayı görüyor olacaksınız ders kitabınızda. She goes to the coffee shop. Kahve dükkanına gidiyor. Ne için gidecek kahve dükkanına? To drink coffee. Evet, C ile eşliyorum. Buraya yazıyorum C.
Ne için gitti? Kahve içmek için gitti. She goes to department store. Dükkan, yani bu büyük her şeyin satıldığı alışveriş yerine gitti. Bu Carrefour gibi büyük mağazaya gidiyor. Ne için gidebilir buraya? To do shopping, yani alışveriş yapmak için gidiyor. Yine bu da E olacaktı cevabı. She goes to the movie theater. Sinemaya gidiyor. Ne için sinemaya gidecek? Sorumu soruyorum. To watch a film. Film izlemek için gidecek. O zaman buraya cevap olarak A diye yazmam gerekiyor. She goes to the bakery. Fırına gider diyor. Ne için gidiyor fırına? Neden fırına gidiyor? Cevabı sağ tarafta hemen buluyorum. F, to buy muffins. Yani ufak küçük keklerden, muffin keklerden satın almak için gidiyor. Diğer bir alıştırmamız, she goes to the amusement park with her children. Çocuklarıyla Luna Park'a gider. Ne için gidiyor Luna Park'a? To get in the roller coaster. Roller coaster'a binmek için. Evet, buradaki amacımız roller coaster'a binmek oldu. Diğer bir alıştırmada her children go to the new park. Yeni parka çocuklar gider. Ne için gidiyorlar? To make new friends. Yani yeni arkadaşlar edinmek için şeklinde eşleştirmem gerekecek. Neden sorusunu her seferinde sormam gerekiyor. Öyle değil mi? Şimdi bu cevapları siliyorum ve diğer sayfaya geçiyor olacağım. Evet. Burada yine birkaç tane örnek yazdım sizler için. Birlikte okuyalım. I'm here to teach English. İngilizce öğretmek için buradayım dedim. Amacım ne? İngilizce öğretmek. Bakın purpose burada. Amaç burada, öyle değil mi? We stay at home to avoid the virus. Yani virüsten korunmak için evde kalıyoruz. Bakın bu da bir amaç bildirdi. Purpose ver. Neden evdeyiz? Neden evde kalıyoruz? Virüsten korunmak için, kaçınmak için, değil mi? We should eat vegetables to be healthy. Sağlıklı olmak için sebze yemeliyiz diyorum. We should eat vegetables to be healthy. She called me to ask a question.
Bir soru sormak için beni aradı. Ne için aradı? Bir soru sormak için. To ask a question. Diğer bir örnekte I can watch movies to improve my vocabulary. Diyorum ki kelime bilgimi geliştirmek için film izlemeliyim. İzleyebilirim. Ne için? Ne için film izleyeceğim? Kelime bilgimi geliştirmek için. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere çocuklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Thank you for listening. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.